Adamlar LGBT diye bir şey tutturmuşlar. Yani af buyurun, erkek erkeğe zina edecek, kadın kadına zina edecek. Bunlar evlensin diye sesli olarak söylüyorlar. Onur yürüyüşü adı altında böyle onursuzca yürüyüş yapıyorlar. Sözüm ona sanatçı müsveddeleri sahnelerde bunun bayraklarını sallıyorlar. Yani yavaş yavaş insanları bu sapıklığa, bu sapkınlığa alıştırmaya çalışıyorlar. Diyanet İşleri Başkanımız bunu eleştirdiği zaman, Kur'an-ı Kerim'den ayet okuduğu zaman Diyanet İşleri Başkanımızı çağın gerisinden gelen bir ses diye, kara ses diye eleştiriyorlar ve mahkemeye vermeye çalışıyorlar. Güya hukukçu bunlar. Yani buna benzer sakat işler var, efendim vahim işler var. Dolayısıyla biz Müslümanlar işimizi sağlam yapacağız. Çünkü önceki ümmetlerde onların helak edilmesine sebep olan bütün günahlar bugün işleniyor. Allah bize bir bela, bir musibet göndermediyse vallahi Allahu Teala Zülcelal Hazretleri'nin sonsuz şefkatinden, merhametinden dolayıdır. Rabbimiz dönmemizi, bağışlanmamızı, affedilmemizi, yanlışa bir daha dönmememizi, Ya Rab ben senin kulunum, sen de benim Rabbimsin, ben pişman oldum diye huzuruna dönmemizi bekliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi haram, günah, çirkin, sapık ve sapkın işlerden ve o kişilerin şerlerinden korusun, muhafaza eylesin.